İlk günden itibaren bize gelen çok yoğun ilgi ve talepler bizim bu yolda, doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Toplumun tüm katmanlarını, her kesimi bu partide temsil etmeye davet ediyoruz. Bugünkü ilginiz de esasında bizim doğru yolda olduğumuzu göstermekte. Partimizin kuruluş felsefesinde de belirtildiği üzere ortak aklı öne çıkaran, istişareye değer veren, katılımcı, çözüm odaklı bir siyaset izleyeceğiz. Genç bir başkanla yola koyulduk, ekibimiz de çok genç. Siyasete genç bir nefes olmaya adayız. Arkadaşlarımızdan daha önce siyaset yapmış olanlar var, yeni başlayanlar var. Ben de yeniyim esasında bu yönüyle. Ancak hiç taviz vermeyeceğimiz şey ortak akıl, istişare. En çok şikayet ettiğimiz görevi ehline teslim etme, liyakat ilkesi en başta taviz veremeyeceğimiz ilkeler. Kentimizin çok önemli sorunları var, çok ciddi sorunları var. Biz hamaset siyaseti yapmayacağız. Bir şeyi eleştirirken çözüm odaklı, vatandaş odaklı bakacağız. Bu yönde sizin yapacağınız görevi de çok önemsiyoruz. Haber eşittir hayat. Aynı zamanda değer de veriyoruz. Sizler esasında haberleri verirken tarafsız, objektif bir şekilde görev yaptığınızda gündem belirleyen siz oluyorsunuz. Gerçek gündem yaratma sizin elinizdeyse bu da size bir sorumluluk yüklüyor. Bu yönüyle vatandaşın gerçek gündemini oluşturmaktan yana size de düşen bu önemli görevi yerine getirdiğinizden, getireceğinizden şüphemiz yok. Kuruluş felsefemizde belirttiğimiz üzere aslında bizim mesaj vermek istediğimiz mesaj ve istediğimiz nitelikte çok sade ve net. Abdülhamit Karakeçi kardeşimiz.
Sayın İl Başkanım, çok değerli basın mensubu arkadaşlarımız, bugün burada şimdiye kadar, bugüne kadar inandığımız ilke ve prensipler doğrultusunda Şanlıurfa'mıza hizmet istedik, hizmet etmek istedik. Bugün aynı noktadayız. Bugün, bugünden sonra Demokrasi ve Atılım Partisi kurucu heyeti olarak şehrimize hizmet edeceğiz. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ömer İmam.
Başkanım şöyle. Evet. Teşekkür ederim müsaadenizle. Kıymetli çalışma arkadaşlarım, yol arkadaşlarım diye izin verirseniz cümleye başlayacağım. Zira camiadan biri olarak bu şanlı şehrimizde sizlerin o sahadaki haberlerini akşamları neredeyse beş yıla yakın bir süre hafta içi ağırlıklı olmak üzere ana haberde dile getirmeye çalıştık bizlerle. Bununla birlikte kıymetli arkadaşlarım, öyle ki çeşitli siyasi programlarla siyasetin içerisindeydik. Ama siyasetçi olarak değil. Daha ziyade masanın diğer tarafında, kıymetli büyüklerim bilirler, masanın diğer tarafındaydık. Ama Türkiye'de gelinen süreç içerisinde dedik ki artık evet biz de olmalıyız. Özellikle vatan toprağımız olan, dede toprağımız olan şanlı şehrimize, Şanlıurfa'mıza en güzel şekilde hizmet etmek için biz de varız dedik. Malumunuzdur ben eğitim sektöründe faaliyet gösteriyorum, okul öncesi bir kurumda. Bugüne kadar çeşitli şekillerde bazen bir iftar programında, bazen ana haberde, bazen bir gündem özel programında, bazen genel başkanlar, genel başkan yardımcıları, bakanlar düzeyindeki canlı yayınlarda e, sizlerin o ünvanıyla, hasbelkader gazeteci ünvanıyla bizler nacizane bu şehir için bir şeyler yapmaya çalıştık. Ama bu vakitten sonra inşallah Demokrasi ve Atılım ismini taşıyan Deva Partimizde Şanlıurfa İl Kurucu Heyet Üyesi olarak görev yapmış olacağız. İnşallah ülkemizin, memleketimizin, güzel vatanımızın dertlerine deva olmaya çalışacağız. Ben de Sayın Başkanımın ve kıymetli arkadaşlarımın söylediği gibi katılımlarınızdan dolayı, bu yoğun güzel katılımınızdan dolayı hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Davut Seyitoğlu arkadaşımız.
Saygıdeğer il başkanım, değerli basın mensupları, öncelikle hepinize teşekkür etmek istiyorum bu katılımlarınızdan dolayı. Biz e, DEVA Partisi olarak Şanlıurfa'mızın gönlünde yer almaya çalışacağız. Hep birlikte kurucu arkadaşlarımızla birlikte çalışacağız. Çok eleştiri oluyor bazen, hani bu partide aşir, aşiretçilik falan olacak mı diye. Bizim aşiretimiz Urfa'dır, Türkiye'dir, bunun bilinmesini isteriz. Urfa için en iyi hizmetleri yapmaya çalışacağız. Geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkürler.
İbrahim Asoğlu arkadaşımız.
Değerli e, basın mensupları hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadınız. E, partimizin ilke ve e, yol, yön haritasına göre elimizden geleni yapacağız, çalışacağız. İl kurucu heyetimizin e, hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Hepinize ben de hoş geldiniz diyorum. Özellikle e, kadın gazeteci arkadaşları burada görmek beni daha da mutlu ediyor. Erkek yoğun bir yönetim anlayışı yok bizde. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Ee, daha önce Ahmet Bey'le beraber genel merkezden e, görev takdimini yaptıkları için yeniden bir sertifika olayına giremedik. Bunu da bilgilendirme olarak vereyim istiyorum. Ben buradan kadın e, siyasetçilere aslında destek vermek adına bu yola e, girdim. DEVA Partisi'nin kurumsallaşma yolundaki e, hedeflerini ve amaçlarını ben çok önemsiyorum. E, burada şahıslar üzerinden bir siyaset yapılmayacak, kişiler üzerinden bir siyaset yapılmayacak, kurumsal bir kimlik, kurumsal bir yönetim anlayışı ön plana çıkacak. E, buna inancımdan dolayı ben de bu yola evet dedim. Şerefle bu yolda yürüyeceğimi kabul ettim. E, buradan kadınlara çok e, büyük görevler düşüyor. Ben çünkü biliyorum annelerin yüreği bir yere e, inandığı zaman o yerin gücü daha bir fazla oluyor. E, davet etmek değil, Ahmet Bey'in de söylediği gibi çok yoğun bir teveccüh var partiye. E, çünkü insanlar artık bir yönetimde değişiklik, yönetim anlayışında bir değişiklik istiyor. Biz de bu değişimi Urfa'da inşallah elimizden geldiğince yansıtmaya çalışacağız. Ee, Urfa'ya hizmet için elimizden geleni yapacağız. Tabii ki bir görevdir. Bu görevi hakkıyla yerine getirmek üzere kurucu heyetle birlikte elimizden geleni yapacağız. Çok çok teşekkür ediyorum ben de sizin katılımınızdan dolayı.